Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size e, nasıl YouTube'a video koyduğumu göstereceğim. İlk başta altta gördüğünüz üzere bir tane artı işareti var. Buna basıyoruz. Burada kayıt falan diyor. Canlı yayın diyor. Tabii ben öyle yapmayacağım. E, video daha önceden çektim. Şimdi onu koyacağım. Hangi videoysa koyuyorum oraya. Ondan sonra efekt istiyorsam efekt yapıyorum. Mesela şunu yapmıştım. Buradan da kontrol edebiliyorum. Şimdi buraya başka yazıyorum. Hmm. Bir ya da mesela iyi seyirler yazdık. Ondan sonra sonraki diyorum ama buradan çocuklara özel mi? Hayır, çocuklara özel değil mi yapıyorum? Bana göre hayır, çocuklara özel değil. Ve yükle diyoruz. Ve arkadaşlar işte özür dilerim, ses çıktı. Ve bekliyorsunuz ve arkadaşlar yüklemiş oluyor. İzleyebilirsiniz. Ki böyle şimdi ikinci video yükleyeceğiz. Hadi gelin. İkinci videoyu yükleyelim. Şimdi bunu yükleyeceğiz. Hemen şöyle şuradan seçelim. Şöyle bunun gibi olsun. Buraya da komik dans yazalım. Ay. Gülme. Sonra sonraki diyoruz. Hayır diyoruz. Ve gidiyoruz. Ki bu da birazdan yüklenecek. İlk başta mavi yükleniyor. Sonra üstüne çizgi çizgi yükleniyor. Tabi videolarımız kısa olduğu için daha çabuk yükleniyor. Uzun olunca daha zor yükleniyor. Hepinize iyi akşamlar.